Tartışma sadece vaka sayıları ile ilgili değil, bir de vefat sayıları var tartışılan. Ekrem İmamoğlu yirmi dört, en son yirmi dört Kasım'da paylaştığı, biliyorsunuz İstanbul'da sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi sınırları içindeki Mezarlıklar Müdürlüğü'nden aldığı rakamlarla e, vefat sayılarını paylaşıyordu ve iki yüz on birde en son paylaştığı. Şimdi vaka hasta sayısı ayrımı kalkınca o günden beri benim gördüğüm kadarıyla paylaşmıyor. Besbelli amaç hasıl oldu diye düşündü. Ama bu arada da kendisi eleştiriliyor. İşte Bakan Koca cevap verdi Ekrem İmamoğlu'na. Ekrem İmamoğlu'ysa tutumunun arkasında.
Bu bulaşıcı hastalıklar doldurulurken sadece H I V, menenjit ve benzeri bulaşıcı hastalıklar düşünülerek değil, enfeksiyon bulgusu olan her hasta buraya işlendi.
Geçen sene ile bu sene arasında başka bir bulaşıcı hastalık yok ki, bir tek Covid var.
Vaka sayısı sonunda açıklandı ama İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na göre koronavirüs nedeniyle yaşamını yitirenlerin sayısı hala eksik açıklanıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca defin işlemleri için kullanılan ölüm belgesi üzerinden yanıt verdi İmamoğlu'na. Enfeksiyon nedeniyle hayatını kaybedenlerin bulaşıcı hastalık olarak kayda geçtiğini, tamamının koronavirüs hastası olmadığını savundu. İmamoğlu ise geçen seneyle bu sene arasındaki defin sayısı üzerinden iddiasını sürdürdü.
İstanbul'da geçen sene ile Kasım ayı ile bu sene arasında son on günde iki katından fazla ölüm sayısına ulaştık.
Enfeksiyon bulgusu olan her hasta Covid hastası mıdır?
Geçen sene ile bu sene arasında başka bir bulaşıcı hastalık varsa açıklasınlar.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi en son yirmi dört Kasım'da açıkladı. Bulaşıcı hastalıktan sadece İstanbul'da ölüm, Mezarlıklar Dairesi'nin kayıtlarına göre iki yüz on bir kişiydi. Aynı gün Sağlık Bakanlığı ise Türkiye genelinde yüz altmış bir vefat açıkladı. Bilim Kurulu toplantısından sonra Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya aradaki fark soruldu.
Enfeksiyon bulgusu olan her hastanın işlendiği yer bulaşıcı hastalıklar. İkinci bölüm var. Yani ölüm şekli yukarıda, ölüm sebebi aşağıda. Ölüm sebebi Covid ise Covid yazılıyor, menenjit ise menenjit yazılıyor.
Sisteme girerken hastanede doktorlar bunu bulaşıcı hastalık olarak girmeleri için Covid'in pozitif olması gerekiyor. Kolera mı var? Veba mı var? Çiçek mi var? Ne var?
Aynı zamanda doktor olan C H P Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel de belediyelerin açıkladığı bulaşıcı hastalıktan ölümle Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı vefat sayısı arasındaki uçuruma dikkat çekti. Hatta iddiasını bir adım öteye taşıdı. Ankara Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Daire Başkanlığı'nın belgesini paylaştı. O belgeye göre salgının başından bu yana Ankara'da üç binden fazla kişi bulaşıcı hastalık nedeniyle yaşamını yitirdi.
Salgının başından beri de İstanbul'da on bir bin altı yüz, İzmir'de iki bin seksen yedi ve Ankara'da üç bin yetmiş altı olmak üzere on altı bin yedi yüz altmış üç canımızı salgında kaybetmişiz.
C H P'li Adıgüzel'in iddiasına göre sadece üç büyük şehirde bugüne kadarki vefat on altı bini geçti. Sağlık Bakanlığı'nın son koronavirüs tablosundaysa bu sayı on iki bin sekiz yüz kırk.
Diyor ki her bulaşıcı hastalık, e, Covid değildir. Ya bakın geçen yıl bu dönemde böyle bir sayı yok.